15 Aralık 2024 site yönetim seçimi Gülizar Tellioğlu İnsan Kaynakları Uzmanı. Ben kimim? Sevgili site sakinleri, ben Gülizar Tellioğlu, Avangart İstanbul sitesinde sizler gibi daire sahibiyim. Sorumlu ve şeffaf bir yönetim anlayışı ile sorunsuz ve daha yaşanılabilir Avangart İstanbul için site yönetimine adayım. Çözmeyi planladığımız site sorunları. Bloklarda bulunan asansörlerin temizliği yetersiz kaldığı için içleri kirli ve tozlu görünüyor. Yeni yönetimimizde tüm blok içleri ve asansörler haftada 3 kez detaylı bir şekilde temizlenecek. Bazı blok girişlerindeki kapı diyafon ve otopark şifreli giriş sistemleri çalışmıyor. Teknik servis çalışanlarımız her gün tüm blok ve otopark elektronik sistemlerini denetleyerek sorun olanları 24 saat içerisinde düzeltecektir. Site sakinlerinin yürüyüş yaptığı alanlara yasak olmasına rağmen araçlar giriş yapıyor. Yasaklı olan alanlara araç girişi kesinlikle yapılmayacaktır. Girişlere uyarı levhaları asılacaktır. Site sakinleri tarafından yönetime iletilen sorunlar çözülemiyor ya da çözülmesi çok uzun zaman alıyor. Yeni yönetimimizde sadece site sorunlarıyla ilgili ekip kurularak hızlıca sorunların düzeltilmesini sağlayacağız. Site sakinleri tarafından sorunların yönetime sağlıklı bir şekilde iletilememesi. Yeni yönetimimizde site sakinleri tarafından sorunların hızlıca iletilmesi için web sitesi, mobil uygulama ve WhatsApp işletme hesabı kurulacaktır. Yapılmasını planladığımız uygulamalar: site içerisinde kreş ve anaokulu hizmeti, kafeterya ve kütüphanenin aktif kullanıma alınması, kamera sayısını arttırarak daha güvenli ve huzurlu bir yaşam sağlanması, yetki belgesi olmayan emlak ofislerinin siteye girişlerinin yasaklanması, site otoparkına oto yıkama hizmeti açılması, otobandan gelen araç sesleri için ses yalıtımı yapılması, bina çatılarına güneş paneli sistemi kurup dairelerin elektrik giderlerinin azaltılması, sitemizin belli bölgelerine reklam alınması ve gelirlerin arttırılması. Takımımız: Gülizar Tellioğlu İnsan Kaynakları Uzmanı, Bedirhan Tüfekçi Mekatronik Mühendisi, Dilek Yavuz Yüksek İç Mimar, Ahmet Şener Avukat, Arzu Beşiroğlu Ekonometri Uzmanı, Bahadır Tellioğlu İşletme Uzmanı, Melike Tüfekçi Eğitimci. Teşekkürler. 15 Aralık 2024 site yönetim seçimlerinde oylarınızı bekliyoruz.